Vedat Ali Özışık diyor ki Karakimse mahalle ama hiçbir yatırım yok, doğalgaz yok demiş.
O Kayseri Gaz'a yazarsa Vedat Ali Bey herhalde Kayseri Gaz bize Kayseri Gaz'ı bağlamadılar.
Doğalgaz işi
Bizde bağlı değil Kayseri Gaz.
Büyükşehir'e bağlı diyorsun.
Hayır, Büyükşehir'e de <laughs> bağlı değil.
Kendi başına bir kurum.
Kayseri Gaz özel bir şirket.
Ama yine de Büyükşehir Belediyesi'nin öncülük ettiği ortaklığı
Ortaklığı var. Müstakil bir özel bir şirket Kayseri Gaz. Özel bir şirket ve
aslında Sarıza Pınarbaşı'na, Özvatan'a bile gitmişken doğalgaz şehrin Himmetdede bölgesi
size %100 katılıyorum o noktada. Çünkü bakın Kuşçu'da, Emmiler'de, Çevril'de, Taşhan'da doğalgazın olması demek o bölgenin
yerleşim alanı olur.
alçak katlı, iki katlı, üç katlı bağ sayfiye olarak veyahut da bağ evi olarak veyahut da bu şekilde yaşam noktasında cazibe haline gelecek bir bölge olur. Ben bunu her toplantımızda, gaz şirketiyle olan toplantılarımızda da çok dile getirdiğim için söylüyorum. En çok da bunu ben isterim.